Yedinci soru. bir bölü sıfır nokta yedinin üç x eksi birinci kuvveti eşittir sıfır virgül kırk dokuzun x eksi yedinci kuvvetine eşit ise x bilinmeyeni acaba kaçtır? bir bölü sıfır nokta yediyi sıfır nokta yedinin eksi birinci kuvvetinin üç x eksi birinci kuvveti şeklinde yazabilirsiniz. Eşittir. sıfır nokta kırk dokuzu sıfır nokta yedinin karesinin x eksi yedinci kuvveti şeklinde yazdınız. Üstün üstünü aldığınızda sıfır nokta yedi üzeri eksi üç x artı bir, eksi biri her bir terimle çarptınız, eşittir. Burada da yine üstün üstünü aldığınızda sıfır nokta yedi üzeri iki x eksi on dört şeklinde bir denklem oluşturduk. Gördüğünüz gibi tabanları aynı olan üslü sayılar eşitlik durumunda ise üstlerin birbirine eşit olduğunu kullanacaksınız. Eksi üç x artı birin iki x eksi on dörde eşit olduğu bir yerde eksi on dördü birin olduğu tarafa attınız. Artı olarak geldi. Eksi üç x'i diğer tarafa attınız. Ve de on beşin beş tane x'e eşit olduğu bir yerde her tarafı tek tek beşe bölecek olursanız x'in üçe eşit olduğunu elde edersiniz. İstenilen seçenek D seçeneği olur.